Evet, merhabalar gençler. Ve biz... <laughs> Abi işte bugün içini yağına bırakınca böyle oluyor moruk. İşte. Mumya mı? Bir tane mumyamız var. Üç tane mumyamız var peki. Aa, dört mü? Dört. Beş olmasın. Beşe dayanamam. Beş de geldi. Ben biliyordum böyle bir şey başıma geleceğini. Ben o yüzden. Altı. Shit shit shit. Hayır. Oha. Lan oğlum. Tamam, burada ışık var. Orospu çocukları. Burada ışık var. Allahsızlar. Öf. Tamam. Kapıyı kırsalar da giremezler zaten, ışık var çünkü. Moruk. Ne haber kanka? Ne istiyorsun benden? Nasılsın? Allah'ım, ışık tutucu yüzünü kapatıyor. Çok tatlı yapmışlar ya. Lan yine tuşları karıştırdım bir yandan. Bunu çekeceğiz. Çekicen. Çekemiyoruz. Ya moruk, ben bunu başlatayım mı? Ne yapayım? Ben anlamadım ki. Yani başlatalım kanka. Başlatamadık. Bir daha deneyelim. Olmuyor. Hmm. Ya ben yanlış zıplıyorum. Onun da bir şey vardı değil mi? Evet sanırım. Buradan direkt zıplayıp geçmek değil amacımız. Şu sağdaki kapıyı açacak şey lazım. Bir tane daha gerekiyor. Nereden çıkartıyorduk oğlum biz onu? Bir daha bir çekmeye çalışayım şunu. Bir sağ sol falan. Yok. Şu topu oraya atayım yukarıya. Yok, yetişmiyor. Yetişmiyor. Ha. Şurayı... Tamam. Şimdi atlayabilirim.
Okey. Sağ ol. Atayım mı bunu? Allah atacağız. Şuna ittireyim. Koçum benim. Ne ben de bakacağım. Ne kapı açılacak zaten değil mi? Güzel. Ne haber kız? Kız ne haber? Yani şu bir daha alacağız bu arada. Yamulmuyorsam. Çek bakayım. Lan oğlum. Tamam. Bak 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 koçum benim. İyi ya, tek tek uğraştırmadı. Gel kız. Sapla. Gitti kendisi aldı bak, görüyor musun? Kral. Kraliçe. Lan umarım kızdır ya. <laughs> Artık ilk kez böyle bir şey söylüyorum. Ya bu moruk. Asansörde kalmayalım. Hiç sevmiyorum. İyi var. Aa, asansörde mi kalaydık? Ne oluyor lan? Ne olur bir bakayım. Yok. Sıçtık. Şuraya eğilerek geçebilir miyim? Gerçi arkamdaki ayaktaysa eğer. Yani çok da gerek yok. Onu. Yok, bunu bundan vuramıyoruz.
Lan kız bir şey yap. Arkadaş cidden mi ya? Onlar problem yaratacak. Koş koş. Sopa neyim bir şey kapaydın oğlum. Gel hadi gel. Ya dodge çekme bana Allahsız. Of. Abi kırk beş dakika buradayız değil mi yine? Şurayı şöyle mi açıyoruz bu arada? İki kişi lazım. Şunları halletmem gerekiyor onun için. Tamam bir gitti. Kız bildiğin support anasını satayım. Infinity War'daki Doctor Strange yemin ediyorum. Heh gel. Gel Allahsız gel. Lan oğlum. Ya son bir tane it kalmıştı ya. Gerçi o filmin adı Infinity War muydu? Bak onu da unuttum. Arkadaş bir sürü şey unutuyorum ya. Yok kız bu arada bu ya. Çıkardığı sesten anladım. İlk bir üzerine yürüyorsun. Sonra... <clears throat> Tamam birinin bir iti var, diğerinin üç iti var. Yeni gelenin üç iti var. Şöyle biraz üstüne yürüyelim. Yeni gelene... Hayır! Dodge! Dodge! Hayır! Dodge'layamadım.
Onu bıraksam etrafta koşmaya başlasam aslında yok ya. Yeri tutmak için de gitmem gerekiyor oraya. Çünkü o elindeyken çok karakterin ne derler? Hmm, movement'ı azalıyor. Hayvan gibi azalıyor hem de. Yani şunun elindeyken koşma yani bilmiyorum. Geri zıpla. Ya abi. Ta- anladım da bu sefer de duvara çarptı ya. Tabi bana duvar görünmüyor ya. A- Köşeye geçince vuramadım onu. Duvara çarpınca geri sekti falan. Neyse bu sefer yapacağız. Umarım. Yeter artık. Çaktırmayın, yanlış tuşa bastım. Oğlum oyun harbiden bu tarz muhabbetlerde zorluyor beni. Kontrollerine hiç alışamadığım bir oyundur. Ya kolla oyun oynamaya pek alışkın değilim aslında, ondandır belki de. Yüksek ihtimalle de ondan zaten. Sırayla yaptığı için bastığım şeyleri karakter biraz yavaş kaldı. İlk başta bırakmıştım, sonra bir daha tutmak için bastığım zaman. Ah! Ben en iyisi buraları keseyim ya. Ben geçene kadar yani bilmiyorum. Umarım bu son seferi olur da yeter artık moruk. Yaptığım şey şu, üstüne yürüyorum, bir tur e, geri sıçrıyor, ondan sonra X'e basıyorum. Yok A. Tamam güzel, biri gitti. Diğerinin iki canı var. Sakin. Son. Tamam. Ya. Ya kıza hiçbir şey olmuyor. Biz devriliyor.
Abi ne olur. O ne oğlum, boomer mısın sen, nesin ya? Dayı ne yapıyorsun dayı? Bence biz buradan görünürüz, aşağı inelim. Vallahi kanka ben hiç oradan oraya yürüyebilecek enerji kendimde bulamadım şu anda. Bir anda dönecek arkasını falan. Şu tipe bak ya. Gravity'ye meydan okuyor orospu çocuğu. Tamam şimdi gidebilirim. Demezmişim. Ne? Vay amına koyayım ya. Bu böyle yüz... Ta evet görebiliyor sanırım bu halde, bu haldeyken. Köşeye gittiği anda yürüyelim.